Kuantum, kuantum, kuantum.
Theta seviyesi kuantum seviyesine çok yakın bir seviye. Bunlar aslında hayata hayır diyerek yaklaşıyorlar. Bu insanların sayısı çok az.
Hayatın film şeridi gibi gözümüzün önünden geçmesi de o frekans.
En son nereye çıkıyor biliyor musun? Ölüm. Bizim ruhumuz ölümsüz.
Kuantum alana bağlanıyoruz.
Kuantum fiziği çağımızın buluşu, ayrılık bilincinde olan insanlar istediklerine ulaşamazlar. Aynen.
Direkt nokta atışı böyle ipuçları.
Şimdi sonsuz para kazan, sonsuz iyilik yap ve onu sonsuz iyi ve güzel kullan.
Evet, Mucizevi Canlar, hoş geldiniz. Bu yayında yine muhteşem bir konuğum var. Hocamız, duayenimiz sevgili Şanal Günseli hocamız var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine yine gezgin moddasın.
Nasılsın?
Dünyanın herhangi bir yerinde seni yakaladığımız için mutluyuz hocam.
Ee,
Etkinlikler, atölyeler, içerikler. Yıllardır bize çok fazla feyiz alıyoruz senden. Şükürler olsun. Bu yayında da yine engin bilgilerinden, enerjinden yararlanmak istedik. Hoş geldin. Öncelikle canım hocam, seni çoğu kişi zaten tanıyor.
sağ olasın.
Ben bu mesleğe, bu alanlara girdiğimde de herkes Şanal Hoca, Şanal Hoca, Şanal Hoca'nın öğrencisiydim. Şanal Hoca'dan kuantum aldım. Şanal Hoca'dan şunu aldım, bunu aldım diye yıllarca hep anlatıyorlar hocam.
Evet, sağ olsunlar.
Lütfen sen bir bahseder misin bize kısaca? Şanal Günseli kimdir, ne yapar?
Şimdi e, evet evet iki bin iki bin iki yılında benim ilk kuantum düşünce tekniği kitabım çıktı. Lakin ben yirmi beş yaşında bir spiritüel derneğe e, girerek neredeyse bütün hayatımı, hayatımın yirmi beş yılını orada geçirdim. Yani spiritüalizma, reenkarnasyon, öte dünya. Ondan sonra e, N L P derslerine girdim. N L P Master e, düzeyinde, eğitmenlik düzeyinde. Sonra işte o zaman Reiki falan çok şeydi, e, modaydı. <laughs> Reiki enerjisi. O zaman Access falan yok yani.
Hı hı.
Sonra hipnoz eğitimleri aldım yurt dışından gelen hocalardan. Fakat bizim zaten dernekte hocamız hipnozcuydu ve ondan da çok şey e, öğrendim, feyz almıştım. iki bin yıllarında bu düşüncenin aslında kuantumsal bir fenomen olduğunu, yaratıcı düşüncenin özellikle, zaten düşünceyi ayıracağız şimdi, yani hangi düşünce yaratıcıdır, hangisi değildir vesaire. Kuantumsal bir fenomen olduğuna dair böyle bir şimşek çaktı. Ve dolayısıyla iki bin ikide çıkardığım kitabın adını o zamanlar Kişisel Gelişim ve de Pozitif Düşünce olarak geçiyordu bu konular. Pozitif düşünce eğitimi, işte pozitif düşünün vesaire falan gibi.
iki bin iki yılında ben bunun başlığını çok o zamana göre çok iddialı bir başlık ve ve de kuantum düşünce tekniği falan gibi de çok iddialı bir şey koydum. Ya dedim bu kadar iddialı başlıklar ve içerikle çıkıyorsun da e, bir de ismine bir senin şey yapalım. İç sesim dedi ki bana şöyle isminde bir öyle bir düzenleme yapalım ki böyle R nokta Şanal gibi egzantrik bir isim koydum. İnsanlar hala R'yi merak ediyor. Etsinler yani. O merak duygusu kalsın diye söylemiyorum.
Çok güzel.
Bilenler biliyor. Birçok kimse bana şey diyor. Biz kitabı gördük hocam diyor. Zannettik diyor. Zannettik ki bu bir yabancı yazardır. Ee, onun için merak ettik, hemen aldık diyor. Ben de doğru bir karar vermiş olduğumu e, şey yaptım.
<laughs> Çok güzel.
E, kabul ettim, fark ettim yani. O günden bu yana ve tabii şeyler çok ilgilendiler. Televizyonlar, basın vesaire. Yeni bir konu ya. Bir sürü televizyon beni çağırdı, işte konuştum. Gece yarısı programları hiç unutmuyorum. Star T V'ye çıktım. Gece bir yayınıydım. E, çok güzel bir yayındı yani. Herkes seyretmiş o yayını. Fakat komik bir şey oldu, onu anlatayım. Ee, yayın bitti. Gece bir olduğu için koridorlar karanlık böyle. İnsanlar e, gündüz vakti çalışıyorlar, ediyorlar falan. Gece de birkaç kişi var orada. Arkamdan koştura koştura birisi geldi. Böyle bir kadın meraklı ve heyecanlı bir şekilde. Bir şey soracağım, bir şey soracağım dedi. Ben döndüm. E, buyurun dedim. Bu anlıkta anlattıklarınız gerçek mi dedi bana. Şimdi ben ne yaptım biliyor musun? Ona duymak istediği şeyi söyledim. Ben de aynı onun gibi böyle heyecanla sağa sola baktım. Dedim ki palavra, hiçbirine inanmayın dedim. <laughs>
<laughs>
Şimdi nereden başlayayım yani anlatmaya böyle soran birine? Mesela bana deseydi ki çok ilginç, bu programı izleyeceğim, e, tanıştığıma memnun olurum ya da bana söyleyeceğiniz bu konuyla ilgili birkaç şey olabilir mi falan, değil mi demesi lazım.
Evet. Evet.
Bunlar gerçek mi ya? Ben televizyona çıkmışım, anlatıyorum. <laughs> Sorduğu soruya bak. Şimdi herkes e, farklı yaklaşıyor. Dünya ile ilgili herkesin farklı bir karakterine uygun olarak yaklaşım tarzı var. Ben bunları kısaca ikiye ayırıyorum. Pozitif yaklaşanlar, negatifler. Negatifler iki türlü. Bir kuşkucu ve güvensiz yaklaşarlar. Sağındaki solundaki eğer onu onaylıyorsa uzanıp alıyor, ilgileniyor. Bir de sen önüne altın tepsiyle dünyanın en güzel şeyini sunsan eliyle iki ter, elinin tersiyle itecek olan tipler var. Bunlar negatif yaklaşan tipler. Bunlar aslında hayata hayır diyerek yaklaşıyorlar. Her şeye hayır. Neden? Çünkü karakterleri, kişilikleri öyle oluşmuş. Yani kişiliklerin temelinde asla diye başlayan cümleler var. Asla hiç kimseden hiçbir şey alma, kabul etme diye cümleler var. Bir de pozitifler var.
Ya bu adam ne söylüyor? Bu kitapta ne yazıyor? Hani var ya, başka türlü nasıl olabilir? Bu işin bir yolu olmalı, bir çözümü olmalı. Mesela ben hayatım boyunca bu sorunu çekmek zorunda değilim. Bir hastalık olabilir, bir ilişki problemi olur. Yani bunun mutlaka bir çaresi vardır diye. Ve ben onu bulacağım. Şimdi üçüncü aşama, bunun bir çaresi vardır. Üçüncü aşama şimdi bu pozitifliğin en yüksek seviyesi. Ben onu bulacağım ve ondan yararlanacağım. Maalesef ki bu insanların sayısı çok az. Yani Türkiye nüfusuna baktığınız zaman, tabii ben nüfus sayımı falan yapmadım ama yani tahmini söylüyorum. yüzde on beş falan en ihtimal. Ama bana sorarsanız mesela öyle yaklaşmak lazım. Bir sorunum var değil mi? Bu sorunun kaynağını ben bulacağım, çözeceğim ve bundan sonra bu sorun ve benzerlerini nasıl çözeceğimle ilgili bir bilgi edineceğim, bir dayanak noktası edineceğim. Yani ben bu sorunu benim için bir faydaya ve fırsata çevireceğim. Şimdi bu ne oluyor? Pozitifliğin ve e, iyi düşünmenin en zirvesi oluyor. Bir süre sonra senin için hiçbir şey negatif olmuyor. Hiçbir şey. Baktın, denedin, olmuyor. Diyeceksin ki bir dakika dur, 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 dur. Eğer çaldığın kapı açılmıyorsa bir daha çal, bir daha dur. Zorlama. Bekle. Ya buradan başka bir kapı açılacak ya da sen o kapıdan girdiğin zaman başına bir iş gelecek. Zorlama. Zorlamayı bırak. Mesela pozitif düşünce şeylerinden bir tanesi budur. Ee, kurallarından birisi. Hani sen çok seversin kullanmayı, akış akış diye akış.
<laughs> Akışa bırak.
Şimdi akış, akışa bırak. İçten gelen, bakın içten gereken ne yaptık? Aşağıdan yukarı doğru bir hareket yapıyoruz. Yani kalp, beden, hani kalp, ruh, bilinçaltı. Oradan gelen sinyallere göre davranmak. İşte kuantum düşünce ile diğer düşünceler arasındaki fark o.
Hmm.
İçten gelen yaratıcı düşünce kuantum alanını etkiliyor. Yüzeysel, dıştan gelen, topluma ait korkuya dayalan düşünceler ise kuantum alanını hiç etkilemiyor. Vız geliyor, tırıs gidiyor ona. Değmiyor bile. Teğet bile değmiyor. Sevgili ararken de, eş ararken de, para peşinde koşarken de aynı hatayı düşüyoruz. Sanki bir panik halindeyiz. Bir ya bulamazsam da bu sefer yine bulamayacağım. Ya da bulduğum kişi uygun olacak mı? Bugün mü bulacağım, yarın mı? Bugün mü parayı bulacağım, yarın mı?
İlla olmalı, illa olmalı.
Falan gibi.
Olmazsa ölürüm, biterim, mahvolurum.
İlla olmalı, bir de o var. İşte olmazsa ölürüm, çok güzel soru. Olmazsa mahvolurum. Bu sefer olmazsa bilmem ne olur falan. En çok neden korktuğuna bakacaksın mesela. Olmazsayı devam ettir. Ne olur?
<laughs> Hocam seanslara girdi.
Yalnız kalır. Yalnız kalırsan ne olur? Mesela
Harikasın hocam. Çok şanslıyım. Şu an direkt nokta atışı böyle ipuçları.
aa, aynen aynen. Şimdi En son nereye çıkıyor biliyor musun? Bilirsin sen. Ölüme çıkıyor bak, ölüm. Öyle olur, şöyle olur, bilmem ne olur falan. Sonra yalnız kal, yalnızlığın sonu şeydir. Ya hasta olduğumda yanımda <laughs> bana bakacak kimse olmazsa. Hatta daha da tuhaf. Bunlar bilinçaltından çıkıyor. Ben e, ölüm döşeğindeyken elimi tutacak kimse olmazsa. Ya kardeşim,
Ya, ya.
<laughs> korktuğu şeye bak. Aslında korktuğu şey ölüm. Şimdi bunun kaynağı ne? Ölüm korkusunun kaynağı. Çünkü kendini beden zannediyor. Sen beden değilsin. Biz beden değiliz. Biz bedenin içinde olan ruh da değiliz. Beden bizim içimizde, ruhumuzun içinde. Bizim ruhumuz ölümsüz. Çünkü ölümsüz olan bir varlık tarafından bize edilmiş, hediye edilmiş o. O ne, tahrip olmaz, kesilmez, yanmaz, ölmez yani. Ona hiçbir şey olmaz.
Sonsuz, sonsuz varlık.
Senin varlığın sonsuz varlık.
Ben özellikle bir şey sormak istiyorum.
Evet. Hı.
Çok güzel bilgiler veriyorsun. Direkt hap bilgiler.
Evet, sağ ol.
Harikasın. Şiir gibi. Ama özellikle ben sormak istiyorum ve senden duymak istiyorum.
Evet, sağ ol.
Hocam şimdi bizim kuantum, kuantum, kuantum.
Tabii, tabii. Ha, daha iyi olur.
Tamam, kuantum fiziğini anladık. Tamam, bir Newton fiziği var, bir kuantum fiziği var.
Hı.
Ama kuantum çalışması, kuantum düşünce, kuantum N L P, kuantum alan deniliyor ya.
Evet, evet. A- alan. Hı hı.
Bu kuantum alan dediğimiz, yani yapılan çalışmaların bulunduğu alan mı nedir? Şunun tanımını bir senden alalım.
Şöyle
Yani biz şimdi mesela Access yapıyoruz, Theta yapıyoruz, farklı teknikler yapıyorum ben. Bunlar da mı kuantum tekniği oluyor? Nedir kuantum hocam?
doğru. Teta Theta seviyesi kuantum seviyesine çok yakın bir seviye. Ama kuantum seviyesi mi bilmiyorum. Onu araştırmadım. Lakin şöyle diyeyim sana. İnsan beyninin de, insan varlığının da frekans düzeyleri var. Böyle yüzeyden aşağı doğru inen uzun dalga boyuyla çok kısa dalga boyları şeklinde tanımlayabiliriz. En uzun dalga boyu aslında en etkili dalga boylarıdır.
Hı
Yani bunu şöyle düşünelim. Ee, orkestradaki kemanlar mesela tiz sesler çıkartır. Onu kulağımız duyar. Ama mesela çok bas ses çıkartan şeyler vardır, enstrümanlar. O bas gitarın frekans şeyi, dalgası yüksektir. Uzun dalgadır, daha etkilidir ama.
hı.
Şimdi sen dinlerken orkestrayı o bas sesi pek duymazsın. Şeyi duyarsın. E çünkü kulak ona ancak ayarlı. Bas sesi ancak diğerlerini kapatırsan bas sesi duyuyorsun. Ya da bası çekersen müzik parçası havada kalıyor gibi oluyor. Böyle boşlukta gibi. Onu dolduruyor o şeyi yani. Neyse, Derin bilinçaltı seviyedeki duygular ve inançlar o orkestradaki bu kalın bas sesinin frekansına sahip. Ben ona delta frekansı diyorum.
Hmm.
Yani beta, alfa, ondan sonra alfa, teta, delta.
Theta, Theta, delta. Delta.
Üstte de gamma var.
Gamma var.
Yani şey, teta'nın üstünde gamma var.
Aynen.
Oradan gammadan çıkıyor falan filan. Şimdi bizim kulağımızın duymadığı, asla farkında olmadığımız ses frekanslarının muadili olan şey, karşılığı olan şey, insanların fark etmediği duyguları ve inançları. Dolayısıyla o seviyeye indiğiniz zaman, o derinliğe indiğiniz zaman, çalışmayı oraya indiğiniz zaman kişinin bilinçaltına inmiş oluyorsunuz. Yani kişinin bilinçaltını bir nevi kuantum alanındaki düşünceler olarak görebilirsiniz.
Hı hı.
Neden kişi bunun farkına varmıyor?
Tamam.
Çünkü çok derinlerde. Neden biz insanlara mesela hipnoz yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu şunu, o alana girebilmek için ya da biz mesela neden diyoruz yalnızlığa çekil, sessizliğinde kal, e işte bu soruyu sor, bekle ama ama sakın gürültüye ve kalabalığa karışmadan bunu yap vesaire diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o ses konuşuyor ama biz duymuyoruz. Çok derin bir ses o.
Evet.
En altta ne? Kimin sesi var? Yaratıcının sesi var. İşte büyük şeyler, peygamberler, ermişler vesaire, büyük liderler mesela ben Atatürk'ün o sesi duyduğunu düşünüyorum. O mesela bir yere, bir yerde şöyle diyor. Ben diyor durur durur dinlerim, durur durur dinlerim diyor.
Hı hı.
Ne yapıyor o? O ses sana yol gösteriyor, fikir veriyor, ilham veriyor. Neyi nasıl yapman gerektiğini söylüyor. Çünkü biz diyoruz ya her insan çok yüce bir varlıktır, her şeyi bilir falan filan.
Hı hı.
Şimdi ben pandülle baktığım zaman ya da kişinin konuşmalarından, davranışlarından hemen ona e, şey yaptığım zaman onun bilinçaltında var olan şeyi anlayabiliyorum.
Hı hı.
Mesela akıllı, işte diyorlar ki bu çok çocuk çok akıllı, bu çocuk çok akıllı, çocuk çok akıllı. Sanki başka bir kabiliyeti, başka bir meziyeti yokmuş gibi, akıldan ibaretmiş gibi zannediyor mesela.
Yani bunları satın alıyoruz hocam. Bilinçaltımızda bunlar oluyor ve bunlar da bunlara göre de çekiyoruz.
Satın alıyoruz, evet. Farkında değil. Kesinlikle.
O zaman şimdi sana göre gama e, beyin dalgası, delta, kuantum
Tamam. Delta. Delta. Aynen. Aynen, aynen.
en derindeki.
O çok uzun, uzun dalga boyu. Uzun olunca şöyle oluyor biliyorsun.
Hem her yere ulaşabiliyor, hem her şeyi etkiliyor. Yani etkilemesi şey, belli bir delta frekansındaki inanç senin bütün hayatının senaryolarının özeti oluyor. Her senaryonun bir özet cümlesi vardır ya, ona teaser mı bir şey diyorlar.
İşte yoğun bakım, yoğun bakım koma hali de aynı şekilde delta frekansı.
Senaristler bilir onu.
O zaman senin dediğine göre de hani bu ölüm ölüme yakın deneyimler yaşandığında hayatın film şeridi gibi gözümüzün önünden geçmesi de o frekans. Yani kuantum alana bağlanıyoruz.
Ha, kesinlikle.
Doğru mu?
Orada şöyle bir şey var ama şimdi orada kişi bedeninden kurtulduğu zaman, bedeninden kurtulmak diyebiliriz ona. Ruhsal bütün bilgisi, yeteneği, ışığı patlıyor. Neredeyse bir açığa çıkmıyor. Yani bir patlama yaşıyor. Tabii kişi şoka giriyor. Bir tanesi diyor ki mesela oda diyor, bulunduğum oda aydınlandı diyor. Sonra bir baktım diyor, bu aydınlık meğerse benim ışığımmış diyor mesela. Çok şaşırtıcı. Bir şeyi merak ettiğim anda diyor, o merak ettiğim şeyin olduğu yerde kendimi buluyorum diyor. Bir şey soruyorum diyor, o ölüm ötesi deneyi yaşayanlar. Birdenbire diyor o sorunun cevabı biliyor olduğumu fark ediyorum diyor. Bak ruhun gücüne bakar mısın?
Hı hı.
Şimdi maksat öldükten sonra bunu değil de ölmeden, yani bedenle birlikteyken bunu açığa çıkarmak.
Öyle. <laughs> Bedenle yaşa. <laughs> Amacımız o.
Bunu nasıl yapar? Amacımız o. Sahte benliğinden kurtularak işte.
O zaman canım hocam lütfen izleyenlerimize günlük hayatla ilgili senin elinde çok fazla pratik araçların var, pratik tekniklerin var. Yayın boyunca da birçok şey aldın. Satır aralarından izleyenlerimiz yakaladı zaten. Bize şimdi senden akan pratik araçların, tekniklerin, söylemek istediğin birkaç bir şey varsa onları alıp kapanışa doğru geçelim.
Şimdi e, soru sormak biliyorsun çok önemli bir şey. Doğru soruları sorarsan sadece doğru cevapları almıyorsun. E, doğru soruları sorduğunda ya da sadece sorununu, gerçek sorununu net bir şekilde ifade ettiğinde bile bedenin, bilinçaltın ya da onun cevabıyla, çözümüyle ilgili sana imkanlar sunabiliyor. Ya da benim şöyle bir sorunum var diye bunu kabul ettiğinde bile e, bir çözülme başlayabiliyor. Mesela insanların diyelim ki parasal sorunları var, maddi sorunları var. Şimdi insanların diyelim ki ilişki sorunları var. İlişki sorunu demek sevmekten ve sevilmekten korkmak demek. Eğer bir ilişki sorunu varsa şunu açıkça deklare ettiğin zaman bile e, çözüm için çok önemli bir adım atmış oluyorsun. Örnek vereyim. Ne demiştik? Çoğu insan sevmekten ve sevilmekten korkuyor. Ben sevilmekten korkuyorum çünkü dedim mesela. Çünkünün devamını bilmiyor olsan bile. Bilinçaltın bunu biliyor ya. Ne yaptın? Bir, açıkça ifade ettin. Çünkü dedin. Cevabın sana gelmesini bekliyorsun. O cevap çünkü bilinçaltı tarafından biliniyor. Ben sevmekten korkuyorum çünkü o kişinin beni terk edeceğini düşünüyorum diye bir cevap gelebilir.
Hı
Ben sevmekten korkuyorum çünkü o kişinin beni aldatacağına inanıyorum.
hı.
Ben sevmekten korkuyorum çünkü onun beni tanıyıp gerçekten tanıdığında beni sevmeyeceğine inanıyorum gibi cevaplar kendiliğinden gelecek. Bu birinci tüyo.
Çok güzel.
Ya da ben sevilmekten korkuyorum diye de bir cümle kurabilirsin. Zaten ilişki sorunu iki konudaki korkuyla alakalıdır. Ya sevmekten korkarsın ya sevilmekten. Mesela maddi sorunlarım var, parasal sorunlarım var. Benim parasal sorunlarım var. Yani bu şu demek, ben varlıklı olmaktan korkuyorum çünkü demek bu.
Hı hı.
Zengin olmaktan korkuyorum mesela ya da ben para kazanmaktan korkuyorum. Çünkü dediğin zaman bir süre sonra bilinçaltı cevabı sana verecektir. Ama ben sana söyleyeyim. Bir, neden insanlar korkar? Diğer kişilerin sana kötü gözle bakacağından korkarsın ki Türkiye'de bu böyle oluyor. İki, e, insanlar senin elindeki parayı çalmaya çalışacaklarından dolayı sana zarar vereceğine inanırsın. Üç, gerçek dostlarını, seni gerçekten seven insanları ayırt edemezsin. Çünkü etrafında bir sürü yalaka olur.
Evet.
Onun için biz her türlü negatif şeyi, inancı çevremizden satın alıyoruz. Bunu bilmek lazım. Sen az önce satın almak dedin ya, güzel bir laf o.
Hı hı.
Onu kullanıyorum şimdi. Dolayısıyla bir sorununun bu şekilde ifade edilmesi ama sorunun kaynağını, yani paradan korkmak, sevgiden korkmak. İnsanlar şöyle diyor çünkü. Diyeceksin ki hocam çok basit bir formül değil mi bu? Evet basit.
Hı hı.
E peki neden işe yarıyor? E şundan <laughs> yarıyor. E çünkü kendisinde bir problem olmadığını düşünüyor. Şöyle diyor. Ya olur mu canım, insan paradan korkar mı? E korkuyorsun.
Hı hı.
Korkmasan gelirdi. E olur mu canım, ben sevilmek için kırk takla atıyorum. Sen ne diyorsun falan. Ya kırk takla atıyorsun da bilinçli düzeyde atıyorsun. Bilinçaltının ödü patlıyor kardeşim. Değil mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Bu şekilde o sorunları Sadece itiraf etmek bile çözüm için önemli bir şey sağlar. E, adım atmak sağlar. Yüzde elli biri diyorum ben ona.
İfşa oluyor, ifşa oluyor, harfleri değiştiriyoruz, şifa oluyor.
Yüzde elli.
Açığa çıkıyor, şifalanıyor. <laughs>
Kesinlikle ya, kesinlikle. Ben kaç kere yaşadım. Sadece bir cümle söyleterek atıyorum baş ağrısı geçti. Boyunda böyle sertlik vardı, o rahatladı falan.
Çok güzel.
Bu ağlamaya başladı, içini döktü ya. Mesela ifade sorunu vardı.
Hı hı. İçeridekini boşalttı. Çok güzel.
Atıyorum mesela birçok insan anne babasından nefret ediyor. Çünkü işte vaktiyle sevmemişse vesaire ya da sevmediğini zannediyorsa.
Hı hı.
Sadece onu söylüyor, böyle yapıyor. Başlıyor ağlamaya. Pardon diyor, çok duygulandım diyor. Ya duygulan diye yapıyoruz zaten biz bunu. <laughs> Terapiyi duygulan diye.
<laughs> Çok güzel.
Ağla bırak.
İçerideki açığa çıksın. Harikasın hocam. Sıkışmış enerjiler boşalsın diye.
<laughs> Kesinlikle, aynen.
Evet.
İşte böyle.
Eyvallah.
Yani bu kısa za- zamanda işte ancak bunları anlatabiliriz.
Çok güzel. İzleyenlerimiz de yok hocam çok güzel hap bilgiler verdin. Çok teşekkür ederiz. Varlığına şükran duyuyoruz.
Sağ ol, teşekkürler.
Aldık, kabul ettik. Bu de bu, bunun daha da öteleri için neler mümkün diyoruz yeni yeni başka yayınlarda.
Eyvallah. <laughs>
Aynı zamanda Şanal hocam benim de güzel bir dostluk kurduğum sevgili Göktürk, Göktürk Ramu vesilesiyle biz tanıştık. Onunla da harika gezileri var. Onunla da harika etkinlikleri de var. Ee, güzel bir dostluğumuz da var. Hocam varlığına şükran. Hep beraber başka neler mümkün diyorum.
Eyvallah.
Tekrar görüşmek üzere.
Yine önümüzdeki sene yine Kuşadası'nda aynı masada otururuz.
Neler mümkün?
<laughs>
Görüşmek üzere. Canım hocam. İyi ki varsın.
İyi günler, iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Eyvallah.